Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben bir TDM girdim, normal TDM. Sonra adam beni VS'ye çağırdı. Gel VS'ye, gel VS'ye. M4 kaymasız dedim. Tamam dedi. Arkadaşımız bu. Ben TDM'ler yerinden biliyorum.
Let's
Oğlum çanta. Çanta yok mu?
Reloading! Cover me!
Dört parmakla oynuyorum dedi.
Blue team has scored for the first time! Reloading!
Nerede bunu takmış?
Cover me! Reloading!
Aa, 30 vermiş.
Cover me!
Ben şu anda
Reloading!
Çıksana oğlum.
Cover me!
Duvarın boyasını çıkartardım.
Reloading! Cover me!
Bence iki parmak oynuyor.
Reloading! Cover me!
Burada bekliyor.
Cover me!
Şu an 2-0 yeniliyor. Ne düşünüyor acaba? AFM atmaya çalıştı, atmadı. Arka oyunu sildi. Ha.
Down! Reloading!
Yat aşağı bot. Arkadaşlar şu an <laughs> adam kendisine seni çağırdı ya. Bak bakın siz de izliyorsunuz şu an. Alkan, bu videoyu izliyorsan açık VS'ye çağırdı. Bekle, nerede oldu? Dur.
Al face to face geldi. Dedik abi. Arkadaşlar. Şöyle Alkan şu an ona geldi.
Cover me!
Beni gördü. AVM almış.
Reloading!
Beni gördü bence.
Cover me!
AVM. Alkan, AVM'yi bırak oğlum, AVM'yi bırak. AVM yok.
Cover me!
Oğlum çıkmıyor da ya. Çıksana.
Reloading!
Hadi be. Kaçma kaçma, gel. Alkan. Ya niye kaçıyorsun ki? Ben zaten TDM'ciyim. Bot musun sen? Alkan, ses ver. Alkan, ses. Neredesin? Burada bir yerde. Oğlum, joystick'im takıldı ya. Ay ben böyle joystick'in am. AVM bırak, AVM bırak. Alo.
Reloading!
AVM bıraksana. Ne tutuyorsun?
Cover me!
Anlamıyorum. Of be.
Cover me!
Çıksana. Çık çık.
Reloading!
Oğlum, duvarın boyasını çıkartma.
Cover me!
Şöyle durup sıkıyordum.
The match is over, and the blue team is in the lead.
Gel gel. Hoppa. Oğlum, o ne? Ya ah be. Ah be. Bir sayı verelim. Şöyle hadi hadi çanta. Aa, avradım, silah gitti. Silah mı?
Reloading!
Bir silahım yoktu benim. Silahsızdım oğlum ben. İyi oynuyorsun ha.
Yat aşağı Alkan. Bot. Diyor bana VS'ye gelsene, VS'ye gel. Kendine güveniyorsan VS'ye gel. Geldim, ne oldu? Gelebildin mi? Bak 5 dakika kaldı Alkan. Şarjım bitiyor bak. Dur. Pantolon sustum. Pantolon. Ya durup böyle sıkma ya. Sıkma, öyle bir şey mi var ya TDM'de? Duruyor böyle sıkıyor ya. Çık lan çık. Aa, susturucu benim silahım yok. Hadi çık. Alkan bot musun ya? Face to face niye gelmiyorsun ki? Oğlum duvarın boyasını çıkarttı adamım. Oğlum duvarın boyasını niye çıkarttın? Onu söyler misin? Alkan. Nereye kustun lan yine? Bak bak bak. Pantolon sustum fakirdim. Pantolon. Oğlum şey yapıyor ya. Tabanca yok yok. AVM alıyor. Tutma ya. Tutma ya.
Reloading.
Bak oğlum bak. Oğlum çıksana. Vallahi sinir ediyorsun ha beni. Lan Alkan. Ya vallahi bot musun ya? Oğlum ya duvara geçme ya. Niye duvar kullanıyorsun ki? Duvar yok diyorum ben sana. Duvar kullanıp duruyor ya. Hadi çık. Çıksana. Adam sen yanıma gelirsin Alkan. Oğlum ne yapıyorsun Alkan? Alkan ne yapıyorsun Alkan?
Cover me.
Bak çıkmazsan adam değilsin ya. Çıkmazsan adam. Ya oğlum Alkan. Bak duvar oynama, duvar oynama. Duvar oynama. Çıksana. Lan çık. Lan Alkan bot musun oğlum? Oy havada HS. Hadi.
Cover me.
Ya kendine çok güveniyorsun. Duvar yapıyorsun. Böyle oyun mu oynanır? Ben normal vs atıyorum. 2 dakikada bitiyor. Başkalarıyla. Sen orada duvar yapıyorsun ama. Oğlum çıksana. Çıkmıyor ha. Çıkmıyor ha.
Reloading.
Hadi çık.
Bekle, tamam bekle. Ben abi bakın. Çok şeyli oynuyor, duvar yapıyor. Oğlum bak duvar yapma yapma. Vallahi bot musun ya? Bir saattir duvar yapıyor abi. Kayıtlarım da var ya.
Cover me!
Kaydım da var ya.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Ya nereye kaçtın ya? Oğlum nereye kaçtın ya? Oğlum sen oraya nasıl gittin? Ya duvar yapma ya. Duvar yapıyor. Dur bir dur dur. Şş, dur. Dur dur. Dur dur. Dur vurma dur. Oğlum duvar niye yapıyorsun ya? Sesini aç sesini.
Efendim?
Duvar niye yapıyorsun 2 saattir?
Ne oldu?
Duvar yapıyorsun duvar duvar.
Böyle yenilirsin işte.
Ya duvar yapıyorsun sus ya. 2 saattir duvar yapıp duruyorsun.
Ağlama oğlum ağlama.
Oğlum kaydım da bile var oğlum. Kaydım bile var. PUBG'yi şikayet etmezsem sen adam değilsin. Adam gibi oynamıyor ya. Abi gördünüz siz de. Bekle lobide konuşacağım bekle. Ha bak bak silmiş silmiş. Arkadaşlıktan da silmiş. Sil oğlum sen sil sil. Oyunu da sil böyle adam bakayım. Çok duvar yapıyor beklesin o.